Neyse.
Ölümüne masum doğan kız, üzülme saman sarısı kıvırcık saçların için. Hiç uzamadılar biliyorum, uzayamadılar. Gökten bombalar yağıyordu doğduğun gece. Alevler iniyordu iplik iplik, hüzme hüzme. Memede uyuyan çocuklar bir daha uyanmadılar. Ve çiğnenlik et oldular yeniden. Yandılar için içine, yandılar günlerce. Ölümüne masum doğan kız, üzülme saman sarısı kıvırcık saçların için. Sırf sen üzülme diye bir gün saçlarını uzatacak Filistin. Efendim, Uluslararası 15. Kocaeli Kitap Fuarı'ndayız. Bugün kitap fuarımızın birinci günü. 4 Ekim ve 12 Ekim arasında Kocaeli Kongre Merkezi'nde kitap fuarımız devam ediyor olacak. Sizleri de güzel etkinliklerle ağırlamak istiyoruz. Bu yıl Kocaeli Kitap Fuarımızın teması Anadolu Mayası. Anadolu'nun kültürel hafızasını, somut olmayan kültürel mirasını, yazılı kültürünü edebiyatla birleştirerek sizlerin karşısına çıkmak için hazırız. Sizleri de aramızda görmek istiyoruz. Yine yeni bir etkinlik olarak bu yıl buradan podcast alanından sizlere sesleniyoruz. Burada hem söyleşiler yapacağız, hem sesli kitaplar okuyacağız, hem şiirler okuyacağız, hem de çeşitli dinletilerimiz olacak. Bunlardan bir tanesi de sesli kitap okumaları olacak. Bunu da bendeniz İnci Uzgaş buradan sizlerle beraber yürütüyor olacağım. Kültür yayınlarımız var biliyorsunuz. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin kültür yayınlarında birbirinden farklı kitaplarımız mevcut. Bu yıl kitap fuarımızda yine 3 tane farklı, birbirinden farklı kitabı lansmanını yapıyor olacağız. Buradan da ben bu kitapları ufak ufak okuyarak sizlere tanıtmak istiyorum. Birinci kitabımızla başlayayım. Bu Akçakoca Rüzgarla Konuşan Çocuk kitabı. Bir çocuk kitabı ama Akçakoca'yı anlatıyor. Bu şehrin kültürel miraslarından, önemli mihenk taşlarından Akçakoca'yı çocuklarımıza tanıtmak adına hazırlandı. Çok büyük bir emek harcandı. Yazarı Gülnur Çelik'e ait kitabımızı ufak ufak okumak istiyorum. Bu arada kitabımızın tanıtım lansmanı da yine 9 Ekim Perşembe günü saat 4'te Selim Sırrı Paşa Salonu'nda olacak. Sizleri de aramızda görmekten büyük bir mutluluk duyarız. Evet, Akçakoca, Rüzgarla Konuşan Çocuk. 1. bölüm. Rüzgar kıyıda konuşur. Karasu sabahları biraz geç uyanırdı. Güneş uzak dağların ardından yavaşça süzülür, denizin üstüne incecik bir çizgi bırakır, sonra kaybolacakmış gibi geri çekilirdi.
Çok geçmeden martılar başlardı, bağırarak, sanki herkesi uyandırmak ister gibi. Uyanın, uyanın, hayat kaçıyor. Ama o sabah martıların sesi Akçakoca'yı uyandıramadı. Çünkü o zaten uyanmış, kıyıda çoktan yerini almıştı. Kumların üstünde oturuyordu. Ayakları çıplaktı. Elini denize doğru uzatmış, parmaklarını suya bırakmıştı. Dalga bir el gibi dokunuyor, sonra geri çekiliyordu. Sanki deniz ona bir şey anlatıyor, o da denizi anlamaya çalışıyordu. Rüzgar vardı. Sessiz değildi bu rüzgar. Hiçbir zaman da olmamıştı. Akçakoca için rüzgar sıradan bir esinti değildi. Onunla konuşabilirdi. Bazı çocuklar oyuncaklarla konuşur, bazıları ise rüzgarla. Akçakoca ikincisindendi. Çünkü rüzgarla konuşan çocuklar hep büyük sorular sorar. "Ey rüzgar!" diye mırıldandı. "Sen beni neden çağırıyorsun?" Tabii ki rüzgar cevap vermedi ama bazen cevaplar sessizlikte saklıdır ve bazı çocuklar sessizlikle konuşmayı çok iyi bilir. Bir taş kaydı arkasından. Ayşe geldi, soluk soluğaydı. Elinde beyaz bir taş tutuyordu. "Bak" dedi, "ay taşı buldum." "Ama gündüz parlamıyor ki bu" dedi Akçakoca. Ayşe taşı havaya kaldırıp keyifle konuştu. "Ama gece parlayabilir." Ayşe her zaman inanmak isterdi. Akçakocaysa her zaman sorgulamak. "Sence" dedi Akçakoca, "bir çocuk büyümeden önce geleceğini hissedebilir mi?" Ayşe bir an durdu. Bu kadar uzun bir soruya hazırlıklı değildi. "Yani eğer umudu kulağına fısıldıyorsa belki" dedi. Akçakoca şaşırdı. Çünkü Ayşe genelde top, ip, çiçek ya da ekmek kırıntılarından konuşurdu. Ama o sabah farklıydı. O sabah köyün her yanı başka bir haberle çalkalanıyordu. Osmanlılar Karacahisar'ı fethetmişti. Osmanlı Beyliği diyorlardı. Sınır boyu büyüyor diyorlardı. Bizim buralarda onun olacakmış diyorlardı. Ama çocuklar için bunlar büyüklerin anlaşılmaz fısıldaşmaları gibiydi. Sürekli arka planda uğuldayan ama anlamı bir türlü seçilemeyen sesler gibi. Ayşe kumların üstüne oturdu, ayağını kuma gömdü. "Biliyor musun" dedi. "Neyi?" "Sen biraz hüzünlüsün. Ama kötü bir hüzün değil. İçinde sanki bir hikaye var, anlatılmayı bekliyor gibi." Akçakoca cevap vermedi. Bu cümleyi duyması yetmişti. Ayşe'nin böyle anları olurdu. Çok konuşur, çok güler ama bazen bir cümle kurar ki insanın içine kitaplar dolusu kelime dolar. Kocaman elbiselerle dolu şişkin bir dolap gibi.
Benim içimde biri var dedi Akçakoca usulca. Tanımıyorum ama biliyorum. Belki büyüyünce ben o olurum. Ayşe kumdan bir kule yaptı. Sonra da eliyle yıktı. Belki de hepimiz önce kuleyizdir dedi. Sonra yıkılırız. Sonra yeniden yapılırız. Ama içimizde hep o ilk kule kalır. Akçakoca o an gülümsedi. Ayşe bazen filozof gibi konuşurdu ama kendisi fark etmezdi. Gökyüzü masmaviydi. Ufukta denizin üstünde bir karaltı belirdi. Bir kayık mıydı yoksa bir bulut mu? Seçilemiyordu ama Akçakoca biliyordu. O bir çağrıydı. Ayşe, bence ben bir gün gideceğim. Nereye? Henüz bilmediğim bir yere. Ama sanki beni orada biri bekliyor. Belki biri değil, bir savaş ya da bir sevda ya da bir diyar. Ayşe ellerini açtı. Ben de seninle geleyim mi? Belki ama önce büyümemiz gerek. Ayşe başını salladı. O zaman acele etme. Büyümek bazen insanın içini bozar. Birden martılar yine bağırdı. Bu kez sesleri daha da yüksek geldi. Güneş iyice çıkmıştı. Karasu kıyısı yavaş yavaş uyanıyordu. İki çocuk yerlerinden kalktı ama içlerinden biri artık aynı çocuk değildi. Adı Akçakoca'ydı. 12 yaşındaydı. Henüz kimse bilmiyordu ama bir gün bir diyar onun adını taşıyacaktı. O gün, o sabah rüzgar konuşmuştu. Akçakoca dinlemişti. İkinci bölüm, bir ağaç gibi sessiz. O gün Akçakoca bahçedeki dut ağacının gölgesine gizlenmişti. Yapraklar rüzgarla dans etmiyor, yalnızca fısıldıyordu. Bazı yapraklar konuşuyor, bazı ağaçlarsa sır saklıyordu. Akçakoca bunu büyüklerden değil, doğrudan ağaçtan öğrenmişti. Bir daldan sarkan salıncağı kimse yapmamıştı. Sanki ağacın bir gün hadi bin üstüme demesiyle ipi oraya bağlanmış gibiydi. Salıncağa oturduğunda gökyüzüne yaklaşıyor, sonra yeniden toprağa dönüyordu. Her salınımda aklından bir soru geçiyordu. Gökyüzüne neden bu kadar uzağız? Kuşlar hiç yalnız kalmaz mı? Ben neden hala büyümedim? Bunlar Ayşe'nin soruları değildi. Ayşe o gün ekmek almaya gitmişti. Ama Akçakoca'nın soruları vardı. Ve bazı sabahlar sorular kahvaltıdan daha doyurucuydu. Annesi uzaktan seslendi. Akçakoca, sofrayı kuruyorum gel. Ama onun kulağı rüzgardaydı. O anda salıncağın ipleri bir anlığına boşaldı ve o bir kuş gibi birkaç saniyeliğine yer çekiminden kurtuldu. Yere düşmedi. Sadece toprağa hafifçe dokundu. Sanki doğa kendi dilinde ona bir şey anlatıyordu. Gözlerini kapattı.
Ben bir ağaç olsaydım hangi meyveyi verirdim? Bu önemli bir soruydu. Çünkü insan çocukken büyüyünce ne olacağını değil, kim olacağını merak eder. Ayşe geldiğinde elinde sıcak ekmek, yüzünde gülümseme vardı. Bak dedi, bugün fırından yeni çıktı. Yanına oturdu. Ne düşünüyorsun yine? Bir ağacın içinde konuştuğunu duydum, dedi Akçakoca. Ayşe şaşırmadı. Ben de bazen su verince çiçeklerimin ne hissettiğini anlıyorum. Bu cümle ikisini de susturdu. İnsan bazen bir şey söyler, sonra o sözün derinliğini fark edip şaşırır. İşte o zaman oyunlara sığınır. Ayşe ekmeğin ucunu koparıp kuşlara attı. Sence kuşlar nereye uçar? Hiçbir yere dedi Akçakoca. Gülümseyerek ekledi. Çünkü onlar zaten hep havadadır. O anda bahçeye yaşlı bir adam girdi. Yüzü buruşuktu ama gözleri gençti. Cübbesinin ucunda yeşil bir taş sallanıyordu. Elinde baston vardı fakat yürüyüşü bir çocuk kadar hafifti. Evlat dedi, seninle konuşmam gerek. Akçakoca ayağa kalktı. Ayşe hemen arkasına geçti. Yaşlı adam bastonunu toprağa vurdu. Küçük bir toz bulutu yükseldi. Senin kalbinde bir yol var. Henüz çizilmemiş ama rüzgar onu biliyor. O yüzden soruların hiç bitmiyor. Akçakoca bir adım daha yaklaştı. Siz kimsiniz? Ben bir seyyahım ama aslında herkesin içinden geçen bir yolum. Sonra elini uzattı. Avucunda bir tüy vardı. Bembeyazdı. Ucunda kırmızımsı bir leke. Bu dedi, geçmişle geleceğin arasındaki dengeyi kuran ilk hatıradır. Ne işe yarar? Kime verilirse onun kalbi bir ağaca dönüşür. İçinde rüzgar saklanır. Böylece yola çıktığında hangi rüzgarın doğru, hangisinin oyun olduğunu anlayabilir. Ayşe iyice yaklaşmıştı. Ama onun yaşı küçük. Henüz karar veremez ki. Tam da bu yüzden verebilirim, dedi yaşlı adam. Bazı kararlar küçükken daha doğru verilir. Akçakoca tüyü aldı. Bir şey olmadı. Belki de her şey değişti. Belki bu bir başlangıçtı. Belki gelecekte kim olacağının ilk işaretiydi. Ve o gün ilk kez Karasu kıyısında bir çocuk gerçekten yürümeye başladı. Kendi içindeki yola doğru. Güneş dut yapraklarının arasından parlıyordu. Martılar çığlıklarını biraz daha ağırdan alıyordu. Ayşe Akçakoca'ya bir parça ekmek daha uzattı. Paylaşmayı unutma, dedi. Rüzgarla mı? Hayır, içindeki yetişkinle. Çünkü büyükler büyüdükçe paylaşmayı unutuyorlar.
O anda Akçakoca ilk kez fark etti. Büyümek, kendini hatırlayarak yol almaktı. Ayşe 10 yaşlarındaydı. Toprakla, çiçeklerle, ağaç kabuklarıyla arkadaştı. Kestane rengi saçları, kocaman meraklı gözleri ve kuş cıvıltılarını andıran sesi vardı. Onunla konuşmak insana huzur verirdi. Sanki yolun görünmeyen yerinden kuşlar havalanmış da şarkı söylüyormuş gibi. Hem şarkı söyleyen bir kuşu kim sevmez ki? 3. Bölüm. Biri kalbimi izliyor sanki. Akçakoca'nın gözleri buğulu bir cam gibi denize bakıyordu. Dalgalar sanki onun içinden geçen bir düşünceyi kıyıya vuruyordu. Ayakkabılarının ucu kuma gömülmüş, elleri dizlerinin üzerinde, başı hafif öne eğikti. Rüzgar kulağına hikayeler fısıldıyordu ama bunlar büyüklere anlatılsa inanmazlardı.
Bursa Yozgat Lüleburgaz 123, 34 Bursa Yozgat Lüleburgaz 123 plakalı araç sahibi.
Belki de rüzgar sadece çocukların anlayabileceği bir dilde konuşuyordu.
Aracı bulunduğu yerden alınması önemli rica olunur.
Akçakoca uzun boyluydu. Asıl adı Abdurrahman'dı.
34 Bursa Yozgat Lüleburgaz 123, 34 Bursa Yozgat Lüleburgaz 123 plakalı araç sahibi.
O, büyüdüğünde alacağı ismi ve şanı daha küçükken kendisine vermişti. Geniş omuzlu, siyah gözlü, siyah saçlı, güçlü bir çocuktu.
Aracı bulunduğu yerden alınması önemli rica olunur.
Akçakoca diyordu kendisine, öyle denilmesinden hoşlanıyordu. Arkadaşları da bu ismi benimsemişti. Abdurrahman sadece annesinin dilinde kalmıştı. Peki bu ismi nereden bulmuştu? Kim bilir, belki de rüzgar fısıldamıştı kulağına. Zaten rüzgarla konuşan çocuk diyorlardı ona. Belki de gerçekten rüzgar onunla konuşuyordu.
Eğitimci yazar Feridun Eser standını L161 nolu Liseli Yayınları standında imzalamaya başlamıştır.
Deniz usulca karaya hikayeler taşıyordu. Gök tüy gibi yumuşaktı.
Eğitimci yazar Feridun Eser standını L161 nolu Liseli Yayınları standında imzalamaya başlamıştır.
Bulutlar sanki uzak bir ülkeden gelen zarif elçilerdi. Eğer bir rüzgar sana konuşuyorsa ona cevap vermek gerekir diye fısıldadı Akçakoca kendi kendine. Bu cümleyi nereden duyduğunu bilmiyordu. Belki kimse söylememişti. Belki sadece hissetmişti. Ayşe o sırada sessizce geldi. Ama çocuklar birbirini sessizce de duyuyor. Yine mi rüzgarla konuşuyorsun diye sordu gözlerini kısarak. Hayır, bu kez sadece dinliyorum dedi Akçakoca gözlerini kırpmadan denize bakarak. Ayşe onun yanına oturdu. Saçlarının arasına dolanan rüzgar bir an durdu. Sanki iki çocuk dünyanın gidişatını değiştirecek bir fikir üzerinde sessizce anlaşıyordu. Biliyor musun, dedi Ayşe dalgın dalgın denizi seyrederken. Bazen bu suyun altındaki balıkların da bizi izlediğini hissediyorum. Belki de onlar bizi rüyalarında görüyorlardır. Bizim gibi çocuk olduklarını hayal ediyorlardır, diye yanıtladı Akçakoca. Ayşe itiraz etti. Ama orası sessiz, çok sessiz. Uzun düşündü Akçakoca ve sonunda sessizlik bazen en yüksek ses olabilir, dedi.
Ayşe bu cevabı duyunca bir süre sustu. Sonra yumuşak bir sesle sordu. Sen büyüyünce cengaver mi olacaksın? Akçakoca başını salladı. Belki ama önce savaşın ne olduğunu öğrenmem gerek. Belki de rüzgara karşı savaşacağım. Belki de yalnızlığa. Ayşe gözlerini kocaman açtı. Yalnızlıkla savaşılır mı ki? Akçakoca cevap vermedi. Kumlara bir şeyler çiziyordu. Koca bir gemi, yelkenli. Üzerinde bir bayrak. Bayrakta bir gül vardı. Yalnızlığın ne olduğunu düşündü bir an. Büyüklerin hep yakındığı bir şeydi bu. İnsan büyüdükçe yalnız kalmayı öğreniyordu. Belki de büyüklerin en iyi bildiği şey buydu. Ayşe yanına bir kuş çizdi. Kuş geminin üzerine doğru uçuyordu. Belki farkında olmadan hayallerini birleştiriyorlardı. O sırada uzaklardan bir davul sesi geldi. Uzak ama tanıdık. Ayşe ayağa kalktı. Bu babamın olduğu kafilenin sesi. Erzak gelmiş olmalı. Gözleri köyü aradı. Akçakoca ayağa kalkmadı ama başını kaldırıp gökyüzüne baktı. Bir şey hissediyordu. Daha önce hissetmediği bir şey. Rüzgar birden yön değiştirdi. Deniz kararmaya başladı. Ayşe endişeyle sordu. Ne oluyor? Akçakoca elini kalbine koydu. Sanki biri kalbimi izliyor. O an bir kartal yüksekten süzüldü. İkisinin arasında bir daire çizdi. Sonra göğe doğru yükseldi. Ayşe korktu ama Akçakoca korkmadı. Bu bir işaret dedi. İşaret mi? Neden hep böyle şeyler söylüyorsun? Diye sordu Ayşe. Akçakoca gülümsedi. Çünkü rüyalarımda bile uyanığım ben. Bir gün sana da göstereceğim. Gerçekler bazen rüya gibi başlar. Peki o zaman bana da rüya gibi anlat, olur mu? Dedi Ayşe'nin neşeli sesi. Anlatacağım. Ama önce gemimi bitirmeliyim dedi Akçakoca. Ve kumdaki yelkenlinin yanına bir çocuk çizdi. Elinde tahta bir kılıç, başında bir börk vardı. Ayşe gülümsedi. Gözleriyle ona "Sen misin bu?" diye sordu. Akçakoca rüzgara döndü. Cevabı ona bırakmış gibiydi. Dördüncü bölümüne yarın devam ediyor olacağız. Yarın yine buradan podcast alanından sizlerle sesli kitap alanında buluşmuş olacağız.